Merhaba arkadaşlar. Bugünüme hoş geldiniz. Bugün ben bir seraya geldim. Böyle bir serayı göstereyim size. Nasılsınız bu arada arkadaşlar? Sesten dolayı konuşamayacağım ama arkadaşlar yol kenarı burası. O yüzden sadece çekeyim göstereyim fiyatları. Karanfiller. Şu karanfiller çok güzelmiş. Rengi çok muhteşem. Bakın arkadaşlar harika.
Anne seçemedim valla.
Bakın sardunyalar muhteşem renkteler. Ne kadar acaba? Sorayım dur. Sakızlar.
Hayır alacağım şunu ama kaç lira?
Renkleri tam gözükmüyor.
Orkideye gidebilirsin, Büyükçekmece'ye, hepsinde 50 lira.
50 lira. Siz 35 diyorsunuz.
35 lira.
Sardunyalar 35. Şey katlı mı bunlar, katsız mı acaba? Şu renk güzelmiş. Bunları çekeyim bir renklerini. Sen ne yapıyorsun? Niye böyle bana atılıyorsun? Şu renk de güzelmiş.
Onu vereceğim abi.
Ha, şu renkten galiba az önce baktım. Arkadaşlar sardunyalar 35'miş. Her yerde 50 lira ama burada 35. Burası yol kenarı. Çok güzel. Yani burası Tursan diye biliyorum. Evet, Tursan'dayım arkadaşlar. Parseller Tursan burası. Çok güzel çiçekçi. Yani bol çeşit var. Bakın. Ben buradan alıyordum arada. Sardunyaları da buradan aldım. Mesela sarı şeyi de aldım. Pardon. Sarı olan neydi onun adı? Buz çiçeğini buradan aldım arkadaşlar. Bu değişik bir renge benziyor. Özele de benziyor arkadaşlar. Bakın dolu dolu tomurcukları. Bakın yıldız çiçekleri. Ben çok seviyorum ya bunları. Bahçem olsa bu sene alayım diyorum, yine taksiye dikeceğim mecbur. Şu yıldıza bakın. Çok güzel dolu dolu arkadaşlar. Ay kırmızılar çok güzelmiş, dolu dolu. Bakın. Bunlar da karanfiller ve sakızlar. Sakızlar bundan bende var. Ay çiçeği koptu.
Şundan da vermişti abi ama bu sene bakalım tam yeşerecek mi? Böyle. Bunlar da çanta çiçekleri arkadaşlar. Bakın çok harika. Şu sakız çok güzelmişti. Mesela şu sakız çok güzel. Rengi çok harika. Buna da 35 diyecek tabii ki. Sakızlar da aynı. Şu da güzelmiş. Arkadaşlar bakın tatlı rengi var. Hoş yani. Böyle. Bir de karanfiller. Karanfiller ne kadar acaba? Hiç fiyatları da koymamış. Ama her şeyi 35'ten başlatmış. Yıldızlar 40 liraymış arkadaşlar. Ay küpeliler bunlar da. Çok da canlı gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Küpeliler de 35. Hepsi 35. Sadece yıldız çiçeği 40 liraymış arkadaşlar. Karanfiller de aynı. Yani sabit fiyat koymuşlar. Çok güzel. Bakın. Yani sera kocaman ama minik bir çiçek bölümü ayırmışlar. Burası ağaçlı. Bakın. Çok güzel bir sera. Arkadaşlar çuvalar. Bunlar da 5 liraymış. Bakın. Ama çok güzel ya. Bunlar tek katlılar arkadaşlar. Yani standart olan. Yani katlıları da var çuvaların. Ve şuradaki sardunyalara da bakalım. Ay bunlar çok daha iri sapları. Kocaman kocaman bakın. Renkleri, çiçekleri X large yani. Bakın arkadaşlar kocaman çiçekleri var. Sardunyayı ben çok seviyorum. Bakın arkadaşlar. Ve böyle bakın. Burada da turuncu rengi var. Ve çok canlı. Hiç sararmış kötü yaprağı yok arkadaşlar. Bakın ama her yerde 50. Burada da 35'miş. Çok da güzel uygun. Bakın çok güzel. Şu kırılmış yine. Bu renk de güzel. Bakın çok güzel bir rengi var. Bunlardan var bende. Arkadaşlar. Bence bu Yasemin mi acaba? Beyaz beyaz. Evet, beyaz yıldız çiçeği bence. Bakın. Böyle seranın içi.
Sardunya da bol gelmiş. Bakın arkadaşlar. Evet, Cinderella'ymış bunlar. Evet. Çok güzel. Bunlar da 35. Bakın çok güzel. Burası da içerisi. Bunlar?
50 lira Japon gülleri.
Ha, Japon gülleri.
Açelya 50 lira.
Bir anda aklıma gelmedi.
Karanjo 35 lira.
Açelya da mı 50 lira?
Evet. Bak sana bir şey söyleyeyim samimiyetimle. Ben buranın çalışanıyım. İşletmecisiyim aynı zamanda. Önüme gelen listeye göre ben ona 75 lira demem lazım.
Ha.
%100 karımı koymam lazım ki canlı çiçek bu. Ama bizde öyle bir şey yok. Buyurun abi, hoş geldiniz. Aleykümselam abi. Abi meyve ağaçlarına yaşayan çiçekler yok. Bunlar ne ilacını böcekler yok. Böcek keyfi bulacaksın. Böceklenmiş mi abi?
Ay bunlar çok güzelmiş. Bu türden alayım mı acaba?
Yani bordo bulamaç atacağız o zaman abi. Böceklenme yapmasın diye.
Sarı sarı. Şu da kristal.
Ağacın gövdeyi korusun diye.
Bakın. Süsler.
Tabii ücret olur ama ücret
Bunlar açmış. Çok güzel. Benimkiler de açsa bundan. Şu beyaz güzelmiş.
Böceklenme yaptığı zaman bana der ki ben sana şunu basmam diyor. Böceklenme yaptığı zaman der. Böceklenme yaptığı zaman
Bakın. Kılıçlar. Değişik türde kılıç. Fideler. Böyle seramik arkadaşlar. Bunlar da 35. Bunlar fideler arkadaşlar. Fideler 5 lira. Ay küpeliler çok tatlı. Bakın sardunyalar. Ceylan gözleri de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu sardunyadan var. Yavru ağzı. Somon rengi. Ceylan gözlerin evet bendeki olan renkleri var. Fazla renk yok dedi. Az kalmış. Bunlar da 35 lira arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, destek olursanız çok sevinirim. Ses gelmediyse kusura bakmayın. Ve böyle arkadaşlar. Hoşça kalın.